Araç belli abi.
Tamam.
Abi ben iki gün önce karakolda.
Çorum'da park halindeki otomobil kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce kundaklandı. Gece saatlerinde Ulukavak Mahallesi Söğütlüevler yirmi beşinci Sokak üzerinde Sinan Ç'ye ait otomobil iddiaya göre park halindeyken benzin dökülerek ateşe verildi. Otomobilin yandığını gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülen otomobille park halindeki başka bir otomobilde hasar oluştu. Olay yeri ekiplerince yapılan incelemede yanan otomobilin yakınlarında biri boş, diğeri dolu iki adet benzin bidonu bulundu.
Mazot mu benzin mi?
Benzin de. Bak. Çok ağlamadım ama. Onu çektikten sonra gidelim. Şimdi arkadaşlar.
Şurada da taşımamışlar.